Gökyüzünün en yüksek, en serin yerlerinde Minik adında sevimli mi sevimli bir bulut yaşarmış. Minik bulut diğer büyük bulutlardan biraz daha farklıymış. Ne kocamandı ne de pamuk gibi bembeyaz. Üstelik bazen rüzgarla o kadar hızlı savrulurmuş ki diğer bulutlar ona uçan tüy adını takmış. Ama Minik'in içinde sakladığı çok özel bir hayali varmış. Bir gün bir gökkuşağı gibi rengarenk olmak. Her gün gökyüzünde gezinir, yeryüzünü izler, dağların tepelerinde oyun oynar, okyanusun üzerinde süzülürmüş. Ama ne zaman gökkuşağını görse içi kıpır kıpır olurmuş. Ben de böyle parlayabilir miyim dermiş kendi kendine. Bir sabah erkenden Minik, deniz üstünde yavaş yavaş gezinirken yaşlı bir martıyla karşılaşmış. Martı, bembeyaz tüyleri ve bilge gözleriyle ona bakıp gülümsemiş. Ne düşünüyorsun Minik? Bir gün ben de bir gökkuşağı olmak istiyorum. Ama sadece su ve buharım, renklerim yok, demiş Minik üzgünce. Martı biraz gülmüş. Belki de renklerini henüz görmüyorsundur. Bazen parlamak için güneşi beklemek gerekir. O gün Minik bu sözleri aklından hiç çıkarmamış. Günler geçmiş. Gökyüzü bazen açık, bazen kapalıymış. Minik rüzgarla dost olmuş, yıldızlarla fısıldaşmış, ay ışığında saklambaç oynamış. Ama gökkuşağı olma hayalinden hiç vazgeçmemiş. Bir gün kara bulutlar gökyüzünü sarmış. Gök gürlemiş, şimşek çakmış. Minik korkmuş ama diğer büyük bulutların yanında kalıp birlikte yağmur damlatmaya karar vermiş. Belki de bir işe yarayabilirim demiş. Yağmur yeryüzüne düşerken birden gri bulutların arasından güneş yüzünü göstermiş. Güneş ışıkları damlaların içinden geçerken gökyüzünde kocaman bir gökkuşağı belirmiş. Ve işte o anda Minik'in içinden geçen tüm hayaller güneş ışığıyla birleşmiş ve gökkuşağının bir parçası olmuş. Kuşlar sevinçle uçmuş, çocuklar yukarı bakıp "Anne bak, gökkuşağı var" diye bağırmış. Minik bulut gökkuşağının tam altında, onun en parlak yerinde duruyormuş. İçinden bir ses gelmiş. İşte bu, işte tam burası benim yerim. O günden sonra minik bulut ne zaman umut, ne zaman sevgi, ne zaman birlik olsa bir gökkuşağıyla birlikte gökyüzünde belirmiş. Çünkü artık biliyormuş, gerçek renkler kalpten geldiğinde parlamaya başlar.